Bir sözle olur. Sual. Dinden habersiz biri, bir sözle insan kafir olmaz. Bir sözle kadın boş olmaz. Bu işte bir yanlışlık var dedi. Gerçekten bir yanlışlık var mı? Cevap. Hiçbir yanlışlık yoktur. Her şey bir söze bağlıdır. Birkaç örnek verelim. bir. Bir kelime-i şehadet getirmekle kafir Müslüman olur. iki. Allah yok veya cennet cehennem yok diyen Müslüman kafir olur. üç. Elin kızı bir sözle başkasının hanımı olduğu gibi, yine bir sözle de mesela boş ol demekle de kendi hanımı yabancı kadın olur. Bir sözle çok şey olur. İnsan bir sözle vezir olur, bir sözle rezil olur. Öldür denir, ölür. Yunus Emre bunu çok güzel anlatır. Bir söz. Yanlışını sil de söyle. Sözlerini bil de söyle. Surat asma, gül de söyle. Yüzünü ak ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Söz ola zehirli aşı, balla kaymak ede bir söz. Sözlerini pişir de sat. Yaramazı kenara at. Yanlışlığa verme fırsat, canına tak ede bir söz. Anlatılmaz söz dönemi, büyüktür sözün önemi. Azap dolu cehennemi, sekiz uçmak ede bir söz. Yunus söylersin hazırdan, imdat beklersin Hızır'dan. Çok dikkat et o huzurdan, seni ırak ede bir söz. Uçmak cennet demektir.